Facebook eski üst düzey yöneticilerinden Frances Haugen, Facebook'la ilgili gündemi sallayan açıklamalar yaptı. ABD başkanlık seçimi sürecinde insanların sosyal medyada daha fazla vakit harcaması için yapılanları anlattı.
Facebook'un belgelerini sızdıran eski çalışan konuştu. Facebook daha fazla para kazanıyor dedi.
It erodes our civic trust.
Facebook daha fazla içerik tükettiğinizde daha fazla para kazanıyor.
Wall Street Journal'da şirket içi yazışmaların yayımlanmasının ardından belgeleri sızdıran isim de ekrana çıktı. Facebook'un eski üst düzey yöneticilerinden biri olan 37 yaşındaki Frances Haugen, Amerikan CBS televizyonuna her şeyi açıkladı. Haugen, ABD başkanlık seçimi sürecinde insanların sosyal medyada daha fazla vakit harcaması için yapılanları anlattı.
Facebook, algoritmayı daha güvenli olacak şekilde değiştirirlerse insanların sitede daha az zaman harcayacaklarını, daha az reklama tıklayacaklarını, daha az para kazanacaklarını fark etti.
Frances Haugen, Facebook'un Amerika'daki başkanlık seçimleri sırasında izlediği politikayı da ifşa etti.
2020 Amerika başkanlık seçimleri sırasında güvenlik sistemlerini açtı. Seçim biter bitmez onları kapattı. Bu bana ihanet gibi geliyor.
Dünyanın en büyük sosyal medya platformlarından biri olan Facebook bu skandallarla bir kez daha gündeme geldi.